Senin Ekrem'le evlenmeni istiyorum. Çünkü Ekrem seni rahat yaşatacak biri. İşi gücü olmayan, parasız pulsuz birine gönül verirsen hayatın boyunca sürünürsün.
Duygularımdan emin değilim.
Ne duygusu? Ekrem seni seviyor. İki lafından biri Zümrüt. Daha ne istiyorsun kızım?
Aşk meşk bir yere kadar kızım, aklını kullan. Yarın öbür gün biz ölüp gidince sana bakacak, seni iyi yaşatacak biri olmalı hayatında, öyle değil mi?
Çok sağ ol.
Her şey iyi yaşamak demek mi anne?
Diyelim ki çulsuzun birine vardın. Sen yapabilir misin hiç kızım? Sen fakirlik nedir bilmedin ki. İki gönül bir olunca samanlık seyran falan olmuyor.
Ekrem'e kış sonu düğünü yaparız diyeceğim. Anlaştık mı? Ne diyorsun?
Bence de öyle.
Ama nedense o kabul etmiyor.
Merhaba.
Merhaba.
Günaydın abi. Ne çok uyudun bugün.
Doğru. Öğlen olmuş. Ben çıkıyorum.
Bir şeyler yeseydin.
Yok yok, çıkacağım.
Ne bu heyecan?
Ne heyecanı canım?
Onu görünce kalbin duracak gibi oluyor değil mi?
Kimi görünce?
Öf Feride, niçin rahat olmuyorsun? Abimi sevdiğini biliyorum.
Ben...
Ne var bunda utanacak? Abim biliyor mu senin duygularını?
Zannetmem. Hem onun aklı fikri Zümrüt'te zaten. Beni görecek hali yok.
İyi de Zümrüt yakında evlenecek. Hem Zümrüt abime göre bir kız değil. Onun gözü yükseklerde.
Tahir'le bu kadar oynamasına inanamıyorum.
Niçin abime olan duygularını açıklamıyorsun?
Tahir'e mi?
Tabii. Ne var bunda? En azından Zümrüt'ten biraz olsun uzaklaşır.
Uzaklaşır mı dersin?
Zümrüt! Neden Zümrüt? Neden yaptın bunu bana? Niye yalan söyledin? Konuşsana. Bana açıklamak zorundasın. Ekrem benim can düşmanım. Bunu bile bile nasıl gidip onunla nişanlanırsın?
Tahir, ben mecbur kaldım.
Mecbur mu kaldın? Ben senin için canımı bile veririm. Senin için dünyayı karşıma alırım. Sen, sen nasıl bu kadar kolay pes edersin? Beni sevdiğin, beni bekleyeceğin yalan mıydı? Konuşsana.
Çalıştım Tahir. Karşı koymaya çalıştım.
Bana borçlusun. Duydun mu? Bana iki yıl borçlusun. Ben iki yıl senin hayaline sığındım. Gecelerce seni düşündüm. Mapushane damında beni beklediğini bilerek avundum.
Döndüğümde yaşayacağımız güzel günlerin hayalini kurdum.
Sen de benim neler yaşadığımı bilmiyorsun. İki yılı nasıl geçirdim hiç sordun mu? Bana haksızlık ediyorsun Tahir.
Bana haksızlıktan bahsetme. Ben senin yüzüne bakmaya kıyamazdım. Sana bir şey olacak diye. Neden Zümrüt? Bana bunu neden yaptın?
Seni hala seviyorum Tahir.
Benimle daha fazla oynama Zümrüt. Buna dayanamam. Ne oluyor lan? Hı?
Senin bu yaptığın delikanlılığa sığar mı Aynalı ha?
Ekrem, Ekrem, söyle bıraksınlar onu.
Bırakın lan beni.
Sakin ol güzelim. Onunla görülecek bir hesabımız var.
Ekrem, lütfen.
Sana soruyorum. Başkasının nişanlısına göz koymak erkekliğe sığar mı ha? Ha Aynalı Tahir?
Ekrem, yapma.
Bırak beni tilki. Bırak yoksa...
Yoksa ne? Beni vurur musun yine?
Bana racon mu kesiyorsun lan?
Yavaş ol bakalım. Bu sana ders olsun Aynalı. Bu defalık canını yakmayacağım. Ama bir kez daha seni Zümrüt'ün etrafında görürsem...
Köpeklerine mi güveniyorsun lan?
Yeter artık, yeter.
Söyle beni bıraksınlar tilki.
Bırakın. Zümrüt benimle yakında evlenecek Aynalı. Bunu kafana soksan iyi olur.
Ulan tilki. Dua et ki tövbeliyim. Ama bir fason çıkar yakında. O zaman hesaplaşırız seninle.
Neyin var senin?
Boş ver ya.
Söylesene oğlum.
Tilkiyle kapıştık.
Tilkiyle mi? Neden?
Zümrüt yüzünden. Ben Zümrüt'le konuşurken geldi.
Dersini verdin mi?
İki adam tutmuş kendine. Anlaşılan biz yokken bayağı palazlanmış.
Öyle. Mahallede de aslı astık, kestiği kestik. Krallık kurdu burada.
Nasıl yani? Ne yapıyor ki?
Herkese haraca bağladı. Esnafından emeklisine kadar. Neredeyse mahalleye adım atandan para alacak.
Meydanı boş buldu tabii. Kimse sesini çıkarmıyor mu lan bu herife? Siz niye sesinizi çıkartmıyorsunuz? Niye meydanı ona bırakıyorsunuz?
Herkesin gözünü öyle bir korkuttu ki.
Ay tilki. Benim mahallemde haraç ha.
Tahir abi sana mektup var.
Kim gönderdi bunu?
Söylemem.
Allah Allah. Kimden acaba?
Aç da gör. Kimden olacak? Zümrüt yengemizdendir.
Tahir, bu yaptığım doğru mu bilmiyorum ama artık duygularımı itiraf etmeye karar verdim. Seni seviyorum. Feride.
Ne diyor Zümrüt yengemiz? Ne yazıyor oğlum, söylesene.
Yok, yok bir şey. Bilal yapma, ver şunu.
Demek can dostundan saklıyorsun ha?
Bilal versene ya. Bilal ver şunu.
Bakalım Zümrüt yengemiz ne inciler döktürmüş.
Bilal.
Kardeşim benim. Aferin sana.
Bilal. Ben bilmiyordum.
Ne dünya malıyla ne bir başkasıyla yar seni değişem.